Sonra hasta olduğum ortaya çıktı. Bitti her şey. Söylemediler bana. Ben de zorla söylettirdim doktora. Ama yapacak bir şey yok dedi. Hani erken teşhis olsaydı belki. Her şeyi denediler. Kemoterapi filan. 3-5 ay daha uzatmak için sadece. Ama ben kendime anlatamadım ki bir türlü onları. Yurt dışına gidelim diye tutturdular. Ben de kaçtım. Bir daha da görmedim onları. Ya ağla diye anlatmıyorum bunları.
Ağlamıyorum.
Nasıl olsa ölecektim Deniz. Ya onların yanında hastanede ya da dışarıda. Yaşadığım her anın tadını çıkararak. Ben ikincisini seçtim. Deniz, bana bir iyilik yapar mısın? Çıkar beni buradan.
Yapamam.
Lütfen.
Sizi dışarı alalım. Doktor bey geliyor kontrole.
Dışarıdayım ben, tamam.
Gitme.
Durumu nasıl?
Ha. Doktor bey, nedir durumu yani hiçbir şey yapamaz mıyız?
Maalesef. Siz arkadaşıydınız değil mi? Yalnız bırakmayın. Birlikte vakit geçirin, bir şeyler yapın. Başka yapabileceğiniz bir şey yok ne yazık ki.
Vallahi senden sonra biraz daha dolandım Atakan ama yok bulamadım. Ama emlakçı bir yer daha var dedi, onu yarın gösterecekmiş.
E ben de geleyim seninle istersen.
Tabii tabii ya, süper olur. Yani bu dükkanı hemen bulmamız lazım Atakan. Adam hadi dese yerimiz yok.
Efe'cim biraz acele etmiyor musun? İdare ederdik burada.
Ya güzelim babam gibi konuşuyorsun. Her şey benim kontrolümün altında ya.
En azından bir iki hafta yani bir iş başlasın. Ha?
Aslıcığım senin ödevin dersin yok mu güzelim ha? Onlarla ilgilensin.
Ay seni düşünen de kabahat ya.
Aman da aman sevgilisine küsermiş de surat yaparmış.
Merhaba.
Hah geldi işte. Neredesin ya?
Buradayım işte.
Sabahtan beri arıyoruz yoksun.
Ha, bir işim vardı da ondan. Su yok mu?
Eve gidecekti ama.
Nerede bu şimdi ya? Çağırdı beni konuşacağız diye.
Ha o da geldi işte.
Ha, ne oldu? Nasılmış durumu?
Kötü.
Hala hastanede mi Deniz?
Hı hı.
Ne, Deniz mi? Nesi var Deniz'in? Su anlatsana, nesi var?
Konuşuyorum ya işte.
Konuşmuyorsun. Öyle içli içli bakıyorsun. Ah zavallı yavrum dermiş gibi. Ben iyi bilirim o bakışları Deniz Bey.
Yok ya. Nasıl oluyormuş bakayım o bakış?
Bak şöyle. Anladın mı? Deniz, bir şey soracağım sana.
Sor bakalım.
Sen nasıl getirdin beni bu hastaneye?
Aslı'yı aradım. Ne yapacağımı bilemedim. Aklıma başka bir şey gelmedi. Tıpta okuyor. Belki bir yardımı olur dedim.
Ne olmuş işte. Burada olduğuma göre.
Efe'nin arabasıyla getirdik seni buraya. O olmasaydı zaten.
Benim sayemde bir araya gelmişsiniz ha. Üç silahşörler hesabı.
Öyle oldu. Hadi. Uyu bakayım sen biraz. Dinlen, tamam mı?
Tamam ama bir yere gitme olur mu? Burada kal.
Hadi.
İşte böyle. Ben de çektim geldim. Bir şey olursa arayacaklar.
Yani bana niye anlatıyorsun ki bunu Su?
Ne bileyim belki bilmek istersin diye.
Hayır. Deniz'in ne yaptığı benim hiç umurumda değil.
Mineciğim bunlar zor zamanlar. Destek olmak lazım. Yani kızı biz de tanımıyoruz ama bayağı üzüldük. Kolay değil.
Sanmıyorum ya. Zaten yeterince desteği var baksana. Bana ihtiyacı yoktur yani. Hadi sonra görüşürüz.
Nesi var bunun ya?
Aman ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.